Reis okuyor muyuz?
Okuyoruz.
Nerede baba?
İstanbul Tıp Fakültesi'nde okuyorum.
Oo, tam yerinde diyorsun.
Tabii yerinde.
Kaç sene sürecek baba?
6 sene sürecek tıp fakültesi.
Reis 6 sene okuyunca ondan sonra ne oluyorsun?
Ondan sonra bir şey olmuyorsun teknik olarak. Pratisyen oluyorsun. Bir 5 sene daha okuyorsun ihtisas için ama branşından değişiyor böyle. Kimisinde 4 okuyorsun, kimisinde 3 okuyorsun. Ama cerrahi branşlar genelde 5 ister diyebiliyorum. Ondan sonra bir iki sene mecburi hizmet var. Bir de erkek olduğum için 2 sene, bir sene de askerlik var.
Mecburi hizmet nereye baba?
Mecburi hizmet bilmem. Bilmem. Nasip.
Devlete yani.
Nasip. Yani devlette 2 sene çürüyorsun ya şeyde.
Ha. Pekala bütün çürüyor derken
Çürüyorsun dediğim bu Kadıköy Anadolu azdır. Ben Kadıköy Anadolu mezunuyum.
anladım. Pekala gitmedi mecburi hizmete, doktor olamıyor mu?
Olamıyorsun, Türkiye'de doktorluk yapamazsın.
Ha. Yani illa hizmet etmen lazım de.
Tabii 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 illa.
Ama paralı tabii bu iş. Bedava yapmıyorsun.
Öyledir tabii yani. Bir şekilde masrafları karşılamak lazım.
Pekala o son dönemde mi okuman lazım onu?
İhtisastan mezun olunca ama şöyle bir sıkıntı var. Diyelim tıptan mezun oldum 6 seneden sonra ve şeye gidemedim. İhtisasa istediğim yere gidemedim. Kazanamadım ihtisası. O zaman devlet beni direkt mecburi hizmete alır. 2 sene mecburi hizmetimi pratisyen hekim olarak bir sağlık ocağında yaparım.
Çok zor oluyormuş tıp fakülteleri reis.
Daha okumadım, okumadan bir şey söyleyemem.
Pekala arkadaşların ne diyor bu konular hakkında?
Arkadaşlarımın hepsi doktor olmadı. Doktor olmayanlar çok zor bir eğitim geçireceğinden söz ediyor ama ben daha bir şey görmedim. Nasip kısmet diyorum.
Şimdi arkadaşlar şikayetçi devletin kurumunda. Diyor ki ne kadar dişle alakalı malzeme varsa biz cebimizden veriyoruz. Ya hastadan alınmıyor mu bu para, alınıyor diyor. Sen ne diyorsun bu konular hakkında? Senden de alınacak mı? Herifi ameliyat edeceğim, <laughs> malzemeleri sen mi karşılayacaksın?
Açıkçası mümkündür, bilemiyorum. Mümkündür yani. Her şey mümkündür çünkü
Karşı çıksak diyor okuldan atılacağız diyor.
yani karşı tabii okulun içerisinde değilim ama mümkün değildir diyemem. Çünkü bir şekilde devlet kurumlarının içerisinde öyle veya böyle garabet olur.
Diyorsun yani.
Tabii.
Peki özelde?
Özelde daha az olur ama özelde de ticarethaneye gidersin.
Evet. Reis şimdi bu kadar okul okuyoruz. Ondan sonra biraz kafayı sıyırma oluyor mu?
<laughs> Okumadım ne bileyim hocam ya. <laughs> Tabii daha başlamadık, başlamadan bilmiyorum. Ama umarım sıyırmam. İnşallah.
Ne olmayı düşünüyorsun reis? Son nokta olarak.
Ya ya <laughs> evet, evet.
Aklındaki. Doktor ama ne?
Ya inşallah tabii de. Yani şimdiden ihtisas için bir şey söyleyemem. Çok erken, 6 sene sonrası için bir şey söyleyemem şimdiden.
Ama kafanda bir şey var reis.
Ya bugünün kafasıyla yaklaştığımda genel cerrahiye daha yakın hissediyorum kendimi ama bilmiyorum. 6 sene sonra bunu izlediğimde ne düşüneceğim?
Keseceğim yani milleti diyorsun yani.
<laughs> Estağfurullah. Estağfurullah. Keşke de şifa vereceğiz ya.
Şifa vereceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Mevla'nın izniyle.
Şifa vereceğiz. İnşallah.
Reis bir de insanlar yakınıyor. Diyor ki işte doktor muayenesi 300-500 bin lira alanlar var. Sence bu kadar sene okuduktan sonra normal mi?
300-500 lira ne okuduğuna bağlı aslında. Ne okuduğuna bağlı, nasıl okuduğuna bağlı. Hastayı nasıl tedavi ettiğine bağlı. Yani tamam epey uzun bir şey, epey uzundur tıbbın eğitimi ama her zaman da
Ömrün yarısı reis ya.
o kadar da değildir be. O kadar mı?
Niye?
Ne bileyim 14 dedim, 14.
Kaç sene dedin? 14 dedim. Bir de orta var, ilk var, lise var.
Evet, evet. Hülasa ömrün yarısı şeyde geçer, eğitimde geçiyor ama
Öyle 9 yapsa 14 ne yaptı?
<laughs> 25 yaptı, <laughs> çok rahat yaptı.
25 yaptı reis ya.
9'dan da öte. 12, 10, şöyle 12.
Reis buradan geldik ta oraya geldik. <laughs> Alıyor değil mi bizi?
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok ya. Sıkıntı yok. Ses geliyorsa rahatız. <laughs> Tamam.
Ama sende doktor tipi var yalnız. Doktor tipi var.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bunu iltifat olarak algılıyorum.
Nerede oturuyoruz reis?
İstanbul'da oturuyorum.
İstanbul'da.
Hı hı.
Gezmeye geldik.
Gezmeye geldim, evet.
Takılıyoruz.
Biraz.
Tamam baba. Eyvallah. Bu video yayınlanacak reis.
Sıkıntı yok.